Herkese selamlar dostlar, Borsa Mühendisi'ne hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yeni bir halka arzımız var. I C Enterra Yenilenebilir Enerji halka arz oluyor. Yarın ilk talep toplama günü olacak. Biz de bu videomuzda sizlerle I C Enterra'yı baştan sona inceleyeceğiz. Hem halka arzı hem de şirketin finansal tablolarına bakarak bu halka arza girilir mi? Şirket ne işler yapıyor? Nasıl başarılara imza atmış? Bu halka arz kazandırır mı gibi soruların yanıtlarını sizlerle birlikte bulacağız dostlar. Eğer hazırsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyelim ve artık anlatıma geçelim. Anlatımımıza her zamanki gibi sizlerle birlikte videolarımızdan çok daha önce paylaştığımız hem Twitter üzerinden hem Telegram üzerinden görebileceğiniz halka arz özet tablolarımızdan başlayacağız. Açıklamalar kısmında veya sabitlenmiş yorumda bulunan linklerden siz de çok rahat bir şekilde hem Twitter hem de Telegram gruplarımıza katılabilirsiniz dostlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Katılmayı kesinlikle unutmayın. Çok güzel sohbet dönüyor. Diyelim ve halka arzımızın detaylarını inceleyelim. I C Enterra Yenilenebilir Enerji'nin işlem kodu ENTRA olacak. Talep toplama tarihleri yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Mart. üç yüz altmış dokuz milyon beş yüz altmış beş bin yedi yüz on yedi lot satılacak. Bu lotların iki yüz yirmi altı milyonu sermaye artırımı, yaklaşık iki yüz yirmi yedi milyonu ve yüz kırk iki milyonu da ortak satış şeklinde gerçekleşecek. Arz fiyatı on lira. Böylece toplam arz büyüklüğü üç milyar altı yüz doksan beş milyon liradan daha fazla olarak gerçekleşiyor ve ortak satışı olan lotları dışarıda bıraktığımızda şirketin kasasına net şekilde iki milyar yüz yetmiş iki milyon liralık bir halka arz geliri girmiş olacak. Bu geliri de şirket yüzde yirmi beş ila elli beşini Erzin iki G E S projesi için, yüzde yirmi beş ila kırkını yeni yenilenebilir enerji yatırımları için, yüzde on ila yirmisini depolamalı R E S ve G E S projeleri, yüzde sekiz ila on beşini de Bağıştaş G E S projesi için harcayacak. Şimdi gelelim dağıtım yöntemine. Bireysel eşit tabii ki yüzde yetmiş beşi bireysel yatırımcıya ayrılmış, yüzde yirmi beşi de kurumsal yatırımcıda. Konsorsiyum lideri bu sefer üç farklı aracı kurum olarak karşımıza çıkıyor. Ak Yatırım, İş Yatırım ve Ziraat Yatırım. Talep edebileceğiniz kurumlara videoyu durdurup buradan görebilirsiniz dostlar. Bunları okuyun. Aynı zamanda Twitter hesabımızdan da okuyabilirsiniz. Bu kurumlardan birinde hesabınız varsa rahat bir şekilde talep gönderebileceksiniz ve uzun zaman sonra aslında ilk defa böyle güzel miktarlarda katılınabilecek bir halka arz karşımıza çıktı. Eğer iki buçuk milyonluk bir katılım gerçekleşirse, ki bence çok daha fazla gerçekleşecek son halka arzlarla karşılaştırdığımızda yüz on bir lot, bu da bin yüz on T L'lik bir maliyete tekabül ediyor. Son halka arzlara nazaran şöyle bir değerlendirme yaptığımızda yüksek ihtimalle üç milyon üç yüz bin, üç milyon iki yüz bin gibi bir katılımcı gel-, gelebilir. Bu da yani sekiz yüz elli dokuz yüz liralık bir maliyete tekabül ediyor. Tabii ki eğer olur da yani insanlar bunun maksimumuyla katılım sağlamazsa katılımcı sayısı fazla olmasına rağmen dağıtılacak lot sayısı daha fazla gerçekleşebilir. Yani atıyorum üç buçuk milyon bir katılımcı gelir ama size maksimum yani doksan lot bir dağıtım olabilir. O yüzden ne olur ne olmaz bu halka arzda eğer maksimumdan almak istiyorsanız yüksek miktarda talep gönderebilirsiniz. Örneğin bin iki yüz bin üç yüz liralık bir talep göndermeniz halinde bence maksimum dağıtımı rahat bir şekilde alabileceksiniz. yüzde yirmi beşlik bir iskontoyla halka arz olduğunu da belirtelim. T bir T iki kullanamıyorsunuz.
on beş gün boyunca fiyat istikrarı planlanıyor ve bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı veya şirket ortakları tarafından ekstra pay satışının yapılmayacağını da söyleyelim. Katılım endeksine uygun değil arkadaşlar bu halka arz ve halka arz sonrası şirketin F K'sı on dört otuz dört, piyasa değeri defter değeri ise sıfır doksan yedi olarak karşımıza çıkıyor. Güzel oranlar, yani çok pahalı oranlar değil, zaten sektördeki diğer şirketlerle karşılaştırdığımızda aşağı yukarı bu sonuçları aldığımızı söyleyebiliriz. Şimdi gelelim halka arzın izahnamesine. Halka arz izahnamesine tabii ki nelere bakacağız? Finansal tablolara bakacağız. Ben yine buranın linkini, halka arz izahnamesinin linkini sizlere videonun açıklamalar kısmında bırakacağım. Ve eğer ilgileniyorsanız diğer detaylara bakabilirsiniz. Bildiğiniz gibi biz videolarda çok fazla uzatmamak adına izahnamenin tüm detaylarını incelemiyoruz. Finansal tabloların dipnotlarını incelemiyoruz. Ancak siz eğer aklınıza takılan sorular varsa bunları kesinlikle inceleyin. Yorumlar kısmına da bize de sorabilirsiniz. Birlikte de inceleyebiliriz. Video dışında sizlere bu konuda yardımcı olabiliriz diyelim. Ve artık dönem varlıklarımızı incelemeye başlayalım. Elimizde iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılının yıl sonu verileri bulunuyor. Verilerin bin lira olarak yazıldığında söylemekte yarar var. Yani burada iki yüz yedi bin lira olarak görüyorsunuz aslında bu, ama bu iki yüz yedi milyon. Bu konuya yine dikkat edeceğiz. Sizlerle nakit ve nakit benzerleri kısmında iki bin yirmi üç yıl sonunda son açıklanan bilançoda iki yüz yedi buçuk milyon liralık bir nakitin olduğunu görebiliyoruz. Türev araçlar yine kullanıyormuş. Yüksek ihtimalle döviz pozisyonunu hedge etmek için vesaire olabilir. Yine tabii ki dipnotlardan bunun detaylarını öğrenebiliriz. Ticari alacaklar kısmına baktığımızda iki bin yirmi üç yıl sonunda azalan bir ticari alacak olduğunu görebiliyoruz. Yani iki bin yirmi ikide ciddi bir alacak miktarı var. Ancak iki bin yirmi üçte bunların çok büyük bir kısmını tahsil etmiş. Diğer alacaklar kısmında yirmi üçte o kadar fazla bir miktar bulunmuyor. iki milyon liraya yakın bir miktar var. Peşin ödenmiş giderler ve diğer dönem varlıklar kısmında aslında kırk iki buçuk milyon liraya yakın bir miktar var. Bunların ne olduğunu tabii ki dipnotlardan öğrenmemiz lazım. Duran varlıklara geçtiğimizde şirketin toplamda yirmi yedi buçuk milyar liralık bir toplam duran varlığı bulunuyor ve bunların neredeyse tümü maddi duran varlıklar kısmından geliyor. Bu da zaten şirketin elindeki hidroelektrik santralleri, GES'ler vesaire bu tarz şeylerin değerini belirtiyordur diye tahmin ediyorum. Bir önceki yılda da aşağı yukarı aynı. Ondan önceki yani iki bin yirmi bir yıl sonunda on altı buçuk milyon liralık bir değer var. Tabii ki bunların içine yüksek ihtimalle yeniden değerlemeler vesaire de dahildir. Diğer kısımlara baktığımızda aslında gerçekten büyük miktarlar var. Ancak burada maddi duran varlıklardaki bu milyar lira seviyelerindeki büyüklükle karşılaştırıldığında sanki küçükmüş gibi duruyor. Bakın peşin ödenmiş giderler kısmında iki yüz on beş milyon liralık bir peşin ödenmiş gider var. Yani bu ne demek? Mesela siz bir yeri kiralıyorsunuz. Bunun parasını önden ödediniz. Artık onun kullanım hakkı varlığı sizindir.
Bunu peşin ödenmiş gider olarak yazarsınız. Ertelenmiş vergi varlığı var. yüz bir milyon liraya yakın bir seviyede. Türev araçlar yine burada da var. yüz elli altı milyon lira seviyesinde diyebiliriz. Diğer alacaklar aslında oldukça küçük bir miktar. Şimdi borçlar kısmına bakalım. Net işletme sermayesini kontrol edelim. Şirket şu anda ve geçmişte nasıl bir pozisyon izlemiş? Şirketin borçlanması bildiğiniz gibi aslında o şirketin karakteristiğinde bize sergiler. Yani ne kadar agresif büyümeye çalışmış, geçmişte neler yapmış, şu an neler yapıyor. Şirket korumacı mı yoksa daha atak bir şirket mi? Bunu rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Kısa vadeli yükümlülüklerin toplamına baktığımızda şu anda üç milyar liralık bir kısa vadeli yükümlülük olduğunu söyleyebiliriz. üç milyar üç yüz elli sekiz milyon liralık. Önceki senelerde de zaten yine üçer milyarlık kısa vadeli borçları var ve bunun en büyük kısmına bakacak olursak uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımlarından kaynaklanıyor. Son yılda, hatta aslında tüm yıllarda yani iki nokta bir milyar lira ile iki nokta üç milyar lira arasında uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımları var. Yani kısa vadeli yükümlülüklerin büyük kısmının uzun vadeli borçlardan geldiğini göz önünde bulundurduğumuzda şirket aslında yatırım için borçlanıyor diyebiliriz. Yani borçların büyük bir kısmı yatırım yapmak için yapılmış borçlar. O yüzden kısa vadeli borçluluğun bu kadar yüksek olmasının negatif bir yanı yok gibi duruyor. Tabii ki birazdan incelemeye devam edeceğiz diğer kısımları. Kısa vadeli borçlanmalar kısmı var direkt. O da beş yüz doksan iki milyon lira. Diğer büyük taraflara bakalım. Ticari borçlar yine iki yüz yirmi dokuz milyon lira. Bir önceki senede altı yüz yirmi milyon liralık bir ticari borç var. Çoğu ödenmiş. Ticari alacaklar da düşmüştü iki bin yirmi ikiden yirmi üçe geçerken. Burada her iki tarafta da hem borç hem alacak tarafının azalmış olduğunu görebiliyoruz. Diğer borçlar tarafı var. yüz seksen dört milyon liralık, hatta yüz seksen dört buçuk milyon liradan biraz daha fazla. Tabii ki bunun diğer kısmının ne olduğunu yine dipnotlardan görebiliyoruz. Diğer kısa vadeli yükümlülükler var yine ve böylece üç milyar civarında bir şeye yine erişiyoruz. Uzun vadeli tarafa bakmadan önce hemen şunu karşılaştıralım. Net işletme sermayesine bakalım. Şunları düz üç diyelim. Bunu da üç nokta üç olarak düşünürsek yukarı baktığımızda dönem varlıklara, toplam dönem varlıklarda bakın aslında burada beş yüz üç milyon lira var. Ama aşağı tarafta toplam kısa vadeli yükümlülüklerde milyarlık durumlar var. Bunu birazdan gelir tablosunda daha net göreceğiz. Yani aslında net işletme sermayesi olarak şirket ekside gözüküyor. Ancak faaliyetlerine herhangi bir sıkıntı yaşamadan devam edebiliyor. Yüksek ihtimalle direkt olarak elde ettiği geliri buradaki borçların ödenmesinde kullanıyor olabilir. Uzun vadeli yükümlülüklerde de toplam seviyesi yedi milyar yedi yüz milyon liraya yakın. Önceki yıllarda on üç milyar yedi yüz ve on iki milyar sekiz yüz milyon lira olarak gerçekleşmiş. Bunun en büyük kısmı uzun vadeli borçlanmalar tarafından kaynaklanıyor. Bir sonraki kısımda da ertelenmiş vergi yükümlülüklerini görebiliyoruz. Bakın burada uzun vadeli borçlanmalar tarafında yıldan yıla azalmış. Zaten bu hem ödeniyor hem de zaten bunların bir kısmı kısa vadeli yükümlülükler tarafında şuradaki kaleme aktarılıyor.
Bunun sebebinin bu olduğunu söyleyebiliriz. Öz kaynaklar tarafına baktığımızda bakalım. Toplam öz kaynaklara baktığımızda şirketin iki bin yirmi bir yıl sonunda negatif öz kaynağa sahip olduğunu görebiliyoruz. Sonrasında buradan pozitife geçiyor. on iki milyar iki yüz milyon liralık bir pozitif öz kaynak. iki bin yirmi üç yani elimizdeki son bilançoda da yaklaşık on yedi milyar liralık bir pozitif öz kaynak karşımızda duruyor. Evet, güzel bir yükseliş olmuş ancak borçluluk tarafından gördüğümüz üzere şirketin agresif şekilde borçlandığını, yani uzun vadeli yatırımlarını ciddi borçlar alarak yaptığını görebiliyoruz. Şimdi bir de gelir tablosuna bakalım. Gelir kalemlerinde acaba şirket gerçekten bu borçluluğu döndürebilecek seviyede mi? Bunu inceleyelim sizlerle. Şirketin yılda görmüş olduğunuz gibi geçen yıla bakalım. Mesela iki milyar sekiz yüz seksen sekiz milyon liralık bir hasılat olmuş. Satışların maliyetini düştüğümüzde bir nokta üç milyar liralık bir brüt karı gerçekleşmiş. Bundan önceki senede iki nokta iki milyar lira var. Ondan önceki senede de sekiz yüz milyon liralık bir brüt kar var. Şimdi esas faaliyet karına bakalım. Burada genel yönetim giderleri vesaire düşürüldükten sonra esas faaliyet karı görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi üç yıl sonunda bir nokta yüz altmış altı milyar lira olarak gerçekleşmiş. Bir önceki yıl iki bin yirmi iki yılında iki milyar yüz milyon liraya yakın olarak gerçekleşmiş. iki bin yirmi iki yılındaki tablo aslında gelir tablosu son yıla göre daha güzel şekilde gerçekleşmiş diyebiliriz. Tabii ki bunun nedenlerini biraz aramak lazım. yirmi birden yirmi ikiye ciddi bir patlama var. yirmi üçte birazcık geri gelmiş. yirmi dörtte acaba ilk çeyrekte vesaire nasıl gelecek? İlk yarı nasıl bitecek? Bunları da yine görmek lazım. Diğer taraflara baktığımızda finansman giderlerine bakın, ciddi bir finansman gideri var. Milyar liralar seviyesine beş nokta yedi yüz on dört milyar liralık bir finansman gideri var. Bu da şirketin borçluluğundan kaynaklanıyor aslında ve buradaki negatif etkiyle beraber bir de parasal kazanç tarafı var. Bunların hepsini hesaba kattığımızda aslında görmüş olduğunuz gibi şirketin karlılığını negatif etkiliyor tabii ki. Hatta iki bin yirmi bir yılında şirket zarar yazmış. Bunun sebebi aslında buradaki sekiz milyar liradan fazla olan finansman giderleri olduğunu söyleyebiliriz. Dönem net karı zararına baktığımızda zaten buradaki negatif etkiyi iki bin yirmi bir yıl sonunda şuradaki finansman giderinin negatif etkisini görebiliyoruz. yirmi iki yıl sonunda ve yirmi üç yıl sonundaki net dönem karı da iki bin yirmi ikide üç milyar üç yüz milyon yaklaşık, iki bin yirmi üçte de bir milyar üç yüz milyon olarak gerçekleşmiş diyebiliriz. Şirketin finansalları bu şekilde de açıkçası ciddi borçluluk içeren bir şirket. Tabii ki bunu yatırım yapmak için yapıyor. O yüzden çok büyük bir sıkıntı görmüyorum. Yani şirket hayatta kalmak için borçlanan bir şirket olsa diyeceğiz ki ya bu çok risklidir. Ancak şirket borçlanmasını zaten uzun vadeli yapıp yatırıma dönüştürdüğü için ve bu yatırımdan gelir elde edip kendini bir şekilde agresif büyüme yaparak devam ettirdiği için şu anda ya o kadar böyle yatırım yapılamaz, çok riskli, işte inanılmaz borçluluğu var vesaire demiyoruz. Ancak yine de bu borçluluğun ileride birazcık azaldığını görmek lazım. Şimdilik herhangi bir sıkıntı olmadığını yine söyleyebiliriz. Hatta bakın halka arz geliri ne yapılacak? Halka arz gelirini tamamen yatırıma yönlendiriyorlar. Yani yatırımlarından elde edecekleri nakit akışını borçların ödenmesine kullanabileceklerine güveniyorlar diyebiliriz. Umarız ki böyle olur.
I C Enterra'da borsamızdaki güzide enerji şirketleri arasında önümüzdeki yıllarda yerini alır, hatta baş sıralara yerleşir diyelim ve bu videomuzda burada noktalayalım. Umarım sizler için yararlı bir anlatım olmuştur. Siz de böyle düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda aklınızdaki soruları ve kendi yorumlarınızı videonun yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Orada bir muhabbet döndürebiliriz. Yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda Telegram kanalımıza ve Twitter hesabımıza da dediğim gibi açıklamalar kısmındaki ve sabitlenmiş yorumdaki linkten katılabilirsiniz dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.